İlk önce bir sakin ol. İlk önce bir nefes, elindekini at.
Al.
O an atamazsan bile asla atamazsın. Şu anda kilolusun.
Şu
Kilo veremiyorsun. Ne yapacağını bilemiyorsun. Her neyse oraya geçelim.
onu yapsam.
<laughs> Kestik. Öğünlerinizi küçültün. İyi anlıyorum. Bir kilo üzerinize yapıştığı zaman onu vermek, yaktığınız kadar yediğiniz zaman sorun olmuyor.
Çok şişkoydum.
Herkes bana şişko derdi.
Üzerine
Ben kazandım. Çünkü hep burada bitiyor biliyor musunuz?
benim için üzerine bir
on kilo daha aldım. Mutsuz olunca da yiyorum, mutlu olunca da yiyorum.
kendinize her
Sınır koymayın. Sınır biliyorum çok kilolusun. Hiç üzülme, yaparsın. Ufacık bir şey yesen psikolojin bozuldu, tartıya çık.
çıkıyor.
Düşünmeyin, düşünmeden yapın.
Ama bunu bunların hepsi
Bunu değiştirmek sizin elinizde. Hepsini atacaksın. Ben attım kardeşim, kullanmıyorum.
kilolu bile
Bile olsan canının çektiğinin tadına bak.
lazım.
Benim şu anda hayatımdan çıkarttığım şey bir kere onu bir tatsan, o zayıflamaya başladığını bir tatsan da sakın pes etme.
Şeyler ondan sen önemli.
Çünkü diyeceksin ki herkes yapabiliyorsa ben şişman.
Ben de yapabilirim.
Senin kafan şişman.
Burayı değiştir.
Psikolojik olarak kendinizi yormayın.
Burada bitiyor.
Sen şişmanken de çok sevilebilirsin. Şişmanken de sevgili. Ben de yap geçtim bu yollardan. Ağladığım çok oldu kıyafetler olmadığı için. Ee, vücudunuza iyi bakın. Hiçbir zaman ertelemeyin. Yavaş yavaş. Kilo vermek için ne yapacaksın biliyor musun? Aslında hiçbir şey yapmayacaksın. Yemek, bunu mu yesem, şunu mu yesem, bunu mu yesem.